Ben
Abi bu map'ten nefret ediyorum ya. Abi bu pencereye bakan toptur tamam mı? Bakanın da puanına koyayım ben.
Amına sikeyim ne diyeceğim onu. Amına koyayım sözümü kesmesenize ibneler.
Pardon abi.
Ata beni duyuyor musun?
Abi biri çatıdan kesiyor.
Ata, Ata, beni duyuyor musun?
Bir ibnenin evladı bir yere
Senin ananın amına beşliği çakar orayı kızartana kadar sikerim orospu çocuğu.
Ya öl! Öl lan öl öl yeter. Ne diyor amına koyayım?
Diyor bana ya.
Ne?
Burger King diyor, ben 3 yıldır.
Ne? Burger King mi? Ananı. Göster. Gidecekleri sikeyim.
Kur abi.
Abi bu bende mi? Allah! Korktum lan! Allah! Ne oluyor oğlum ya? Anasını sikeceğim, çok sinirlendim.
Ha sağdan gelen
Ananı sikeyim. <laughs> Ha ben de kolu yok biliyorum bak, bana laf etmeyin ya.
Mükemmel değil mi?
Bekle Ozan Modix.
<laughs>